Sevgili arkadaşlar hoş geldiniz. Bir süredir bildiğiniz gibi yokuz. Ee, maç sonu yayına girerken biraz bir şeyler konuşacağız. Ama burada süremiz dar. Biraz e, maça da eğilmek istiyorum. Birazcık da futbol e, demek de lazım artık. Ee, şu an iki bir görüyoruz ama hiç iki birlik bir maç değil. Ee, ben çok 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 uzun süredir e, böyle bir Galatasaray izlemedim. Yani çok hemen hemen her şeyi çok daha doğru yapan, Ee, tamamen Fenerbahçe'nin sistemini bozan, e, normalde üçe dörde rahat götürebileceği bir maç iki bir devreye girdi. Tabii ki bunun bir kupa maçı olduğunu da unutmamak gerekiyor. Yani Fenerbahçe bir tane daha atarsa uzatmaya gidiyor. Hiç e, yani garanti bir durum olmamakla birlikte e, istediği oyunu tamamen oynayan, iki yirmi dört gol beklentisine zaten iki gol çok çok az. E, Fenerbahçe'nin gol beklentisi muhtemelen e, sayılan golün yüzdesi çok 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 yüksek. Onun dışında bir pozisyonu Fenerbahçe'nin hani şu nasıl kaçırdı diyebileceğimiz bir durumu yok. Ee, çıplak gözle offside gibi hissettiren ama sonuçta e, şey var. E, son, sonuçta otomatik V A R sistemi var. Mutlaka görüntüsünü vereceklerdir. Yani bu tarz e, maçlarda bunun mümkün olduğu kadar kısa sürede verilmesi lazım. İnşallah onu da göreceğiz ama o offside'se offside'dır, değilse değildir zaten. Onun çok üstünde durmaya gerek yok. Sadece çıplak gözle offside gibi hissettirir. Çünkü benim Fenerbahçeli arkadaşlarımla olduğum bir grup var. Şu anda <laughs> hiçbir Fenerbahçeli e, gol demiyor mesela. Yani nasıl ya falan diyorlar genelde.
Ee, onu söyleyebilirim. Yani e, çıplak gözle öyle hissettiren bir pozisyon ama dediğim gibi offside ise offside'dir abi. Şey, e, offside değilse offside değildir. E, sonuçta bizim temelde futbola bakmamız lazım ve bugün Galatasaray e, bu maçta e, yani şampiyonluk yarışı da varsa, bir rekabet varsa da e, ben daha üstünüm. Biz sonunda sonunda Galatasaray futbolcuları sermayeden yiye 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 geldikleri noktada bir kendilerini tekrar e, göstermek zorunluluğunu hissetmeye başlamışlar. Halbuki bunu Galatasaray taraftarları iki ay önce, iki buçuk ay önce bekliyordu. Yani herkes iki maç, üç maç kötü oynayabilir ama şımarık gibi üç ay kötü oynayıp e, dalga geçer gibi, hatta yani üç ay bitti, dördüncü aya girdik, Nisan ayındayız. üç ayı bomboş geçirip hala biz niye eleştiriyoruz tribinde geçirirsen e, ömrünü, doğal olarak e, taraftarların da sana belli ölçüde e, tepkisini gösterir. E, sırtını döner. E, elbette bunu dediğim gibi Galatasaray e, futbolcularından çok çok uzun süredir bekliyor Galatasaray taraftarları. Bir kere çok güçlü bir pres var. Yani başlangıçta belki değil ama e, seken topları hemen kazanan, e, Fenerbahçe'nin birinci bölgesinde kazanılmış en az sekiz dokuz tane topu var Galatasaray'ın. Dediğim gibi çok daha fazlasını atabileceği, e, gol olmayan en az dört beş tane net pozisyonu var Galatasaray'ın ve hiçbirini e, değerlendiremedi. Özellikle Barış Alper çok gününde değil. Birazcık gününde olsa tekte vuruş yap, yani tıngır mıngır vurdu bir tanesine. Onu atabilirdi. E, Sara yanındayken içeri drip kalabalığa girip Sara'ya vermeye için saçma sapan bir pas at. iki üç tane e, harcadığı pozisyonu var. Fiziksel olarak çok etkili. Fiziksel olarak çok etkili. Ama e, oyun olarak çok etkili diyemeyeceğim. Barış'ın biraz daha iyi bir konumda olduğu maçta biz şu an dört sıfır gibi bir şey görüyor olurduk muhtemelen. Ee, nasıl gelişecek göreceğiz. Ee, Galatasaray'ın penaltısı net penaltı. Ee, verilmeyen penaltının da penaltı olmadığını zaten bütün hakem uzmanları Clattenburg da söylemiş galiba. Zaten ama orada da bir kazmalık var yani. Kaan'ın da bir tane topu uzaklaştırmaya çalışırken en azından tartışma açmaya e, gerek olmadan o pozisyonun geçmesi lazım. E, genel manada e, problemli bir Fenerbahçe görüyorum. Tekrar kadroları açabilirsin. E, Çağlar her ne kadar e, top yani maç için top kestiği için biraz puanı yüksek gözükse de e, iki tane çok büyük hata yaptı ve maçın Galatasaray üstünden geçmesinde direkt payı var. Tamam, e, farkın açılmasını önleme yolunda adımlar atmış olabilir ama üzgünüm, çok çok kötü durumda. Fred hiç hiçbir şekilde işlemiyor. Galatasaray Çağlar Skriniar Yusuf hattına yoğun bir presi var. E, orada baskı kurduğu için Fred de işin içine çok devreye giremedi.
Açıkça söylemek gerekirse. E, yani şeyin Fenerbahçe'nin orta saha hattı hemen hemen iflas durumda. Çünkü o Galatasaray savunmayla orta saha arasına tamamen güçlü bir şekilde girmiş durumda. Ve bunun da sonucu olarak e, istediğini alıyor gibi gözüküyor. E, iki bir bunun karşılığı mı? Değil. Kesinlikle değil. E, ama bunda da tabii ki daha bitirici olmanız lazım. Daha istediğinizi, hak ettiğinizi alabiliyor olmanız lazım. Sara çok çok iyi bir iş çıkarıyor. Özellikle duran toplarda, e, özellikle preste, ön taraftaki preste. E, Sara'nın ciddi payı var. Sara Lemina Torreira üçlüsü e, ilk hayal ettirdiğini uyguladığı maçlardan bir tanesi. E, ve Sara'nın da çok top kazandığını görüyoruz. Bakalım Sara'nın istatistiklerine bakalım. Biz savunmayı açsana. Pastanı yani. ikide iki ikili mücadelesi var. İki tane top kapmış. Biraz daha inebilirsin. Bir pasa bakalım. Ee, üç tane kilit pası var. Yani ilk yarı bu arada. İlk yarıda üç tane kilit pası var. Çok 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 iyi bir e, sayı açıkçası. Bir Osimhen'e bakalım. Ee, sıfır seksen sekiz gol beklentisi diyor. Gerçi penaltı. Öbürünün yani gol beklentisi neredeyse yok demek bu. Biraz aşağı in. İsabetli şut gol beklentisi. Bu daha doğru galiba. bir kırk iki. Ee, gelen pozisyonu inanılmaz bir şekilde gole çevirdi. Penaltıda kendi standardının altından penaltı ama sonuçta gol oldu. Ee, Osimhen'in de e, performansının iyi olduğunu söyleyebiliriz. Bir Fred'e bakalım. Çünkü Fred, ya bu tarz maçlar orta saha maçlarıdır ve senin altı numara oynattığın adam bu kadar zayıf gözüküyorsa burada ciddi bir problem var. Savunmada dörtte iki e, ikili mücadelesi var. Paslarına bakalım. Muhtemelen pas e, şeyi de problemli. Tabii yani bir altı numara oynayan bir oyuncu on sekizde on iki felaket bir yüzde bence. Felaket bir yüzde gerçekten. Hani açık söyleyeyim, Fenerbahçe iki bir ile şu an muazzam muazzam bir sonuç Fenerbahçe adına. Yani üç sıfır iyi bir sonuç olabilir ya. Ortalama bir sonuç üç sıfır, dört sıfıra gidebilecek bir maçın Ee, geldiği nokta ortada. Şimdi normalde, şimdi sizin sorularınıza geçeceğim ama bir tane ricam var sizden. Ee, bu üç haftalık süreçte, özellikle son bir haftada e, yaklaşık iki üç bin abonemiz gitti. Ee, sizden ricam, eğer abone değilseniz, normalde çok sık tekrarlamamaya çalışıyorum ama e, abone olursanız çok mutlu olurum. Kanala verdiğiniz desteği de göstermek açısından abone olmanızı bekliyorum. Sizin sorularınızla devam edeceğim. Biraz chatte devam edeceğim. Offside'ı konuş demiş Özgür. Konuştuk ya hocam. Offside'ı konuştuk.
Hocam şeye çok takılmamak lazım. Yani teknolojiyle belirlenen bir şeye çok karışmak mantıklı değil bence. Takımı tebrik ederim ama gündem değişmemeli demiş Göktuğ Taylor. E, maç bitimi konuşacağız. E, bu burası biraz e, devre arası. Yani küçük bir yayın olduğu için, yayıncık olduğu için çok girmedim. Ama maç sonu konuşacağız. Hiç merak etmeyin. Hiç hiç merak etmeyin. Ee, Ezel'in kör, kör anası şakaları aksın. Yazık vallahi ya demiş Selman Luma. Abi ailenle birlikte mutlu huzurlu nice bayramları demiş Emir Yıldırım. Çok teşekkür ediyorum kardeşim. Çok sağ ol. Berkay Caner offside değil mi demiş. Ee, çıplak gözle yüz kişinin doksan dokuzunun offside diyeceği bir pozisyon ama verilmediyse, gol verildiyse görüntüsünü göreceğiz. Şimdi boş konuşma yani ezbere konuşmaya gerek yok ama e, şöyle söyleyeyim, bütün Fenerbahçeli arkadaşlarımın offside dediği bir pozisyon. E, verilmeden önce. Verildiğinde şaşırdığı bir pozisyon. Ama e, veriliyorsa bir belki şeyin açısı kötüdür. Yani kameranın, offside kamerasının açısı kötü olabilir. Vesaire vesaire. Sonuçta şey yapmak lazım. Görmek lazım. Galatasaray iyi oynuyor. İkinci yarı fiş çekeriz demiş Şahin Demir. Devam ettirilmesi lazım. Ee, dediğim gibi e, biraz e, Okan Hoca'nın ilk e, yılındaki derbileri hatırlatan, e, Mourinho'ya karşı oynadığı ilk Fenerbahçe maçını hatırlatan bir maç. E, ve son derece başarılı gidiyor. Hem Okan Hoca'nın bir reaksiyon vermesi lazımdı, hem futbolcunun bir reaksiyon vermesi gerekiyordu. E, bu reaksiyonu Beşiktaş derbisinde, bir önceki Fenerbahçe derbisinde, yani Galatasaray İlk beş dakikada kendi evinde doksan dakika bulduğundan fazla pozisyon buldu. Bunun da sorgulanması lazım. Yani kendi evinde bunu niye yapamadın? Niye çekindin? Niye titrek bir oyun oynadın? Ligi çoktan bitirecektin. Çoktan e, ipleri kopardığın bir periyot olacaktı. E, burada Galatasaray, yani futbolcuların da üstlenmesi gereken ciddi bir sorumluluk var ama yine de üç puan artı iki averaj öndeler. E, geri kalan bölümde de bunu götürmek, devam ettirmek durumundalar açıkçası. Bunu Galatasaray taraftarlarına borçlu olduklarını düşünüyorum. Sinan Arın, hoş geldin kardeşim. Kafa dağıtmak, e, izlenen maç çok da önemli yok, önemi yok maçın demiş Bedirhan Akyüz. Yani biraz öyle, biraz da değil yani. Bu iki takımın arasındaki hiçbir maçın hiçbir önemi yok. Ee, düşüncesiyle bakmamak lazım. Önemlidir yani. Yani ben daha iyiyimi göstermek için önemlidir. O golün verilmesi şaka mı demiş Samet Kayıkçı. Dediğim gibi hocam bir bekleyelim. Ee, şeye gerek yok. Bekleyelim, görelim görüntümüzü. Boş, kimse de boş o yani. Kimse böyle şey olmaz ya. Görüntü aksini iddia ediyorken gidip bu gol demez yani. Dediğim gibi göz testinde öyle hissettirmemiş olabilir. Bana da öyle hissettirmedi. Yani bana da ben yani hani bacağı önde gibi hissettirdi. Ama yine de görmek lazım. Belki açı yanıltıyordur bize.
Spiker hafta içi Fenerbahçe'nin Avrupa maçı var sanıyor galiba demiş Enes Özgen. Ya kendi görüşündür. Yani heyecanla anlatılmaya çalışılıyor diye düşünüyorum sadece. Önde yanlışlıkla verdi yayıncı kuruluş demiş Serhat Ulus Hayri. yedi sıfırlık maç iki bir, bu Barış Alper'i ne yapacağız demiş Turk Offline. Evet, Barış Alper'in ikinci yarı bir e, skor katkısı borcu olduğunu ben de düşünüyorum. Çizgi maç sonunda gösterildi, abone modu lazım demiş Mert Öniş. E, artık zaten birazdan bitecek. E, sorularınıza devam ediyorum şimdi ama e, yani iki üç dakika için şey yapmaya gerek yok. Dediğim gibi sizden ricam bir beğeni tuşuna basın. Kanalın algoritması bir toparlasın. E, abone olun. Sizden özel ricamdır. Ekstra bir ricamdır bu sefer. E, abone olun. E, tekrar e, kanalımızı toparlamak adına sizden destek rica ediyorum. Efe Mavili hoş geldin kardeşim aramıza. Ee, tut tut tut. Salah'a girmeli mi abi demiş Orhan Özsoy. Sağlıklıysa neden olmasın ama Salah'lı düzende de e, pozisyon bulamamıştı Galatasaray. Bir önceki derbide, onu unutmamak da gerekiyor. Fenerbahçe olarak abone oldum demiş Ali Kaymak. Eyvallah kardeşim, başımın üstüne yeri var. Ee, biliyorsunuz benim bakış açımı zaten. Hoş geldin. Buz gibi offside, bu nasıl adalet diyeceğim ama demiş Serhat Ulaş Hayri. Batuhan Pamuksuz offside pozisyonunda Szymański'nin eli önde. Elle gol atamayacak el sayılmıyor. Bu sebeple offside yok, anlayın artık şunu demiş. Dediğim gibi görüntüye bakmak lazım. Offside. Kick'te akan oyunda pozisyon incelenir mi? Emre Bal yemez. İncelenir. Neden olmasın? Yayınımızı yapacağız. Ee, yayın bittikten sonra Kick'e bakarız artık. Kick'te de e, özet üstünden konuşabiliriz diye düşünüyorum. Kick e, kanalına da e, takip etmeyi unutmayın. Uğur offside pozisyonuna verilen görüntüye tekrar bakar mısın demiş. Bakarım yani, verildiğine bakacağım. Yani o sonuçta o sistemde görmemiz lazım. Nevzat Ataray rotasyon oyuncusu olarak aramıza katılmış, sağ olsun. Sadece sağ çizgilerine bakarak bile on beş santim offside demiş Hüseyin Tekin. Günay ayak kalitesi inanılmaz. Etki etmedi mi sence hocam demiş Sinan Sürmeli. Katılıyorum kesinlikle. Golde de bir kabahati yok. Beşiktaş maçı kırmızı, burada gol. Her şey aleni artık demiş Can Berkanlı. Kesli. O Y demiş. <laughs> Mutlu, mutlu olmuş. Ahmet Çakar offside demiş Eren Akkaya diyor. Sen bu işi biliyorsun demiş Barış Söylemez. Bir aylık üyemiz pozisyon anında gelmeyen çizgi ne kadar güvenilir demiş Ömer Büyükseven. Yani komplo teorisine gerek yok. Onun e, Bir hazırlanış süreci de oluyordur. Ya hani yayıncı kuruluş adına. Bir de geç oldu yani. Uzatmanlarında olduğu için çok bir şey diyemeyeceğim. Eren Elmalı aktif en güven veren adam, gerçekten çok iyi transfer oldu demiş Eren Babal. Ben de yüzde yüz katılıyorum. Gidenlerle bahar temizliği olmuş oldu en azından demiş Melih. Ee, yok yani bir üzüntüm şeyim yok. Ben e, o yani ilk saniye bilsem ben yine görüşlerimi söylemekten çekinen bir insan değilim. Ben de gayet mutluyum. Sadece e, hani üşendiği için olmayanlar olsa güzel olur dediğim gibi. Şimdi sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Ee, şeyi kuracağım zaten, yayını kuracağım. Maç sonu mu yaparım, gece on ikide mi yaparım onu bilmiyorum. Ki adım Karakullukçu aynısı. Ee, adımın baş harfi ve karakullukçu şeklinde. Ee, tekrardan buluşacağız. Ee, kanalı takip etmeyi unutmayın. Dediğim gibi sizleri seviyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Beşiktaşlı olarak abone olun. En sevdiğim futbol yorumcusu demiş İlker Yıldırım. İlker'cim e, hoş geldin. Sen de. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.